Yaklaşık sekiz milyon diyabet hastası bulunuyor. Pek çoğu insüline bağımlı bir şekilde yaşıyor. Ancak spor ve sağlıklı beslenmeyle tip iki diyabet hastalarının insülinden kurtulması mümkün. Tıpkı İzmirli Sevgi Akın ve Ali Geniş gibi.
Sevgi Akın elli beş, Ali Geniş kırk beş yaşında. Onlar Türkiye'deki sekiz milyona yakın diyabetliden sadece ikisi. Farkları ise artık insülinle yaşamak zorunda olmamaları. Tip iki diyabet hastası olan Akın ve Geniş bunu yaşam şekillerini değiştirerek başardı.
Porsiyonlarımı ufalttım, her şeyi yedim ama az yedim. Buna karşı her akşam yemek yedikten sonra bir buçuk iki saat sonra yürüyüşüme devam ettim ve bunu aksaksız yaptım. Yağmur yağsa da, soğuk olsa da, sıcak olsa da ben bu yürüyüşümü mutlaka yaptım. En az bir buçuk saat oldu.
Peki insülini bırakabileceğinizi hiç düşünmüş müydünüz?
Ee, hiç düşünemiyordum. Ben ilk insüline başladığımda bunun sonu yok diyordum.
on yıllık diyabet hastası Ali Geniş de insülini bir yıl önce bıraktı. Diyabet nedeniyle çocuk sahibi olamayan Geniş sağlığına kavuşunca baba da oldu.
Daha önce yemek yemeyi gerçekten bilmiyormuşuz. Yani ekmek içinde ekmek yiyormuşuz kısacası. Mesela kuru fasulye, pilav, ekmek. Esasına baksanız üçü de ekmek şeyinde geçiyor diyet uzmanlarımıza göre. Bunu ben öğrendikten sonra zayıflama anlamında sporla beraber, egzersizle beraber çok iyi bir duruma geldi. Hem insülini bırakmaya sebep oldu.
Aslında tip iki diyabet hastası olan herkes bunu başarabilir.
Çok hızlı bir şekilde bir insülin yetersizliği yoksa ilaçsız bir şekilde yaşam tarzı değişiklikleriyle olguların çünkü yüzde doksanı, tip iki diyabetin yüzde doksanı obezite ve sağlıksız yaşam tarzına bağlıdır. Olguların yüzde doksanını önlemek veya ilaçsız tedavi etmek e, mümkün olacaktır.
Rakamlar her sekiz saniyede bir kişinin diyabet nedeniyle hayatını kaybettiğini ortaya koyuyor. Bu nedenle diyabetle mücadele etmek hayati önem taşıyor.